İstanbul'a göre fiyatlar çok çok uygun arkadaşlar. 7,950. Muz bizde 20, burada 12. Muz 16,950. 17 lira muz. Bize göre sebze fiyatları falan daha iyi. Evet sevgili arkadaşlar, bugün alışveriş yaptım. Ne aldım? Nevresim takım aldım. Bunlara yiyecek aldım. Yiyecek ne aldım? Şöyle bir çiğ köfte aldım. İşkembe çorbası seviyorlar. İşkembe çorbası için işkembe aldım. Şöyle bir tane sütümüz var. Bir bakalım neler almışız. Kıvırcık aldım. Buradaki fiyatlar İstanbul'a göre daha iyi arkadaşlar. Orada limonun kilosu 20 liraydı pazarda. Ben burada 12 liradan aldım. Göbek vardı. Bu da uygundu. Kilosu 5 liraydı galiba. 4 lira mıydı? 5 lira mı neydi? Çok iyiydi. Patates aynı. Şöyle biraz patates aldım. Şöyle göstereyim. Patates evet aynı 10 liraydı. Patlıcan burada ne kadardı? Az bir patlıcan aldım arkadaşlar. Patlıcan burada 18 liraydı. Yani İstanbul'a göre olan fiyatları sizlerle pazardan daha uygundu market. Evet, havuç 10 liraydı arkadaşlar. İyiydi. Bence gayet iyiydi. Kırmızı mercimeğin kilosunu 22,5 liradan aldım. Çiğ köfte evet indirimdeydi, 40 liradan aldım. Sütü 14 TL'den aldım. Şöyle fiyatları göstermek istedim. Pirinci 25 TL'den aldım Osmancık diye. Arkadaşlar diğeri BİM'in ürünü. BİM'deki ürünlerin fiyatları genelde aynı. Ne almışım? Un almışım şöyle bir paket. Nişasta aldım. Sarımsak aldım. Sarımsak 18 liraydı. Kabartma tozu aldım. Maya aldım. Bunlar günlük kullanabileceğim şeyler. Şöyle bir tane helva aldım. İndirime girmişti. 28 liraydı. Şöyle iki tane şu makarnalardan aldım. Ankara. Bu Ankara makarnası. Bir tanesi değil ama diğeri Filiz aldım. Makarna da 10,5 liraydı arkadaşlar. Her yerde 12 lira. Bu şekilde 12,5 liradan aldım bunu da. Karışık aldım. Şöyle. Şimdi şunu da göstereyim. Bir tane tavuk aldım. İndirime girmişti. 35 TL'ydi arkadaşlar. Şöyle bir tane fıstık aldım. 33 liraydı. Toplamda şöyle bakalım. Buraya ne kadar harcamışım. Bundan şimdi yemek yapacağım. Sizlere de inşallah yemeği de göstereceğim. Buraya toplamda iyi bir fiyat verdim arkadaşlar. 380 lira para verdim şu gördüğünüz malzemeye. Bence iyi. Çünkü ben gelmeden önce evime alışveriş yaptım. Eve yaptığım alışverişte bayağı bir pahalıydı.
Burası oraya göre bence çok iyiydi. 385 lira. Yani iyi değil. Aslında fiyatlar çok pahalı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün Ankara'daydım. Öyle bir sokak, çarşı, pazar gezdim. Bunları aldım. Bir de iki tane nevresim takım aldım. Onu da sizlerle şimdi göstereceğim. Evet, şöyle yakından da alalım ve yemeğimizi yapmaya başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şu gördüğünüz ürünlerin hepsine 385-400 TL'ye yakın para verdim. Dediğim gibi bugün Ankara'daydım. Sokakları gezdim, alışveriş yaptım, geldim, temizlik yaptım. Burası eşimlerin kaldığı dayalı döşeli bir evdi. Ev tuttular kendilerine. Ben temizledim. Şöyle mutfağını falan güzelce bugün. Aslında vlog çekmek istiyordum ama gösteremedim temizlik vlog. Ama perdeleri yıkarken takarken yine göstereceğim. Dolaplarını sildim, ocaklarını sildim. Her yeri pırıl pırıl ettim. Yerleştikten sonra da sizlere göstereceğim. Evet. Bu iki tane nevresim ve mutfaktaki alışverişim sevgili takipçilerim. Toplamda harcadığım para 700 küsür lira para harcadım. O gördüğünüz alışveriş ve bu iki tane nevresim. Bu iki tane nevresime dediğim gibi 300 TL para verdim. Yapacak bir şey yok. Bugünlük harcadığımız para bu. Allah yardımcımız olsun. Ben de sizlerle böyle bir alışveriş vlog çekmek istedim. Şimdi iş bittikten sonra da evi göstermek istiyorum size. Temizlediğim evi. Evet sevgili arkadaşlar, temizliğimi bitirdim. Şöyle bir göstereyim. Mutfağı temizledim. Bulaşıkları falan yıkadım. Tertemiz oldular. Yemeklerimizi de yedik. Perdeleri yıkadım, taktım. Şöyle bir göstereyim. Birazını makineye attım arkadaşlar. Bayağı bir bulaşık yıkamıştım. Dedim ya temizlik vlog olarak çekeyim dedim ama çekemedim. Şöyle göstereyim. Bu odayı da temizledim. Şöyle güzelce tertemiz yaptım. Kendime de şöyle bir şark köşesi yaptım. Şuradan şöyle camdan bir dışarıya <clears throat> bakalım. Evet, şöyle. Buraya oturuyorum. Geldiğimden beri çok güzel, biliyorsunuz burada misafirliğe geldik. Şöyle bir yer minderi yaptım. Peteğin dibine, çok da güzel oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde temizliğimi yaptım, bitirdim. Şöyle bir odaları da göstereyim. Şöyle bir oda var. Burayı da temizledim. Çok güzel oldu. Perdelerini falan yıkadım. Şöyle bakalım. Sonra diğer odayı da aynı şekilde yıkadım, yerleştirdim. Perdelerini taktım. Sevgili takipçilerim. Evet, alışveriş yaptım. Bugün
Ya ne zaman kapanacak bu okullar ya? Ne zaman tatil olayım?
Çıkmaz ayın son çarşambası.
O zaman ya.
Düşün.
En azından teneffüsler uzun olsaydı da.
Evet sevgili takipçiler, dediğim gibi Ankara ile İstanbul'un fiyatları arasındaki bir bakalım dedim. Market alışverişi falan yaptım. Gezdim, dolaştım, geldim. Birazcık da arkadaşlar herhalde üşüttüm. Boğazım da ağrıyor. Sesim farklı çıkıyor ama kusuruma bakmayın. Evet, yemek olarak da çekecektim ama dediğim gibi bugün birazcık da rahatsızlandım. Boğazım ağrıyor, öksürüğüm var. Ama yine de temizliğimi yaptım, alışverişimi yaptım. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim ikinci vlog olarak. Umarım beğenirsiniz diyorum. Videomun devamını inşallah getireceğim. Evet sevgili takipçilerim, hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum.
Basıyorum ya abla. Daha ettiğim gibi bari boşluk kalmayacak. Abla bir de onun dibinde burada ya biliyorsa vallahi benim.